Evrendeki 5 elementten birisi. Gökten aldıkları iyi enerjiyi gövdesi ve kökleriyle aşağıya toprağa veriyorlar. Ve biz de topraklanma dediğimiz enerjimizi, negatif enerjimizi toprağa bırakma olayını yaşıyoruz sayelerinde. Ama tabii şöyle bir şey var. Eğer bir <clears throat> ağrı hissediyorsanız bir yerinizde bir ağaca bu şekilde sarılmak sizi o kadar rahatlatacaktır ki. Çünkü gerçek anlamda <clears throat> o anda o bölgenizdeki ağrıyı kendine absorbe edecek, gövdesine absorbe edecek ve aşağıya kökleriyle bırakacak. <clears throat> O yüzden gerçekten ağaçları korumamız çok önemli. Hem bize kattıkları oksijeni bırakın, ayrıca iyileştirici güce sahipler. Ben her sabah bir ağaca sarılıyorum. <clears throat> Özellikle tercih ettiğim ağaçlar var. Hatta onlara dokunuyorum, dallarını seviyorum. Bazen dallarıyla bana da böyle dokunuyorlar saçlarıma. Çok iyi geliyor bütün enerjileri sevgilerimle.